Merhaba değerli arkadaşlar. Bileşik formül türlerinde soru çözümü ile ilgili videomuzla karşınızdayız. Evet. Öncelikle videoya başlamadan önce hatırlatmada bulunayım. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Basit formülü <clears throat> C2CH2O olan organik bir bileşiğin molekül formülünü bulabilmek için niceliklerinden hangileri bilinmelidir diyor. Şimdi burada arkadaşlar bunların burada molekül formülünü bulmak için öncelikle molekül kütlesinin bilinmesi lazım. Şimdi molekül kütlesi eşittir N çarpı basit formül kütlesiydi. Şimdi bizim burada basit formül kütlesini bulabilmemiz için atom kütlelerine ihtiyacımız var. Atom kütlelerini bulursak basit formül kütlesini buluruz. Bunu bulduk. Bir de molekül kütlesini biliyorsak arkadaşlar, bize soruda verilmişse bunu da biliyoruz. O zaman n'i buluruz. N'i bulursak da biz zaten basit formülünü biliyorduk. Basit formülü bu n ile genişletirsek molekül kütlemize geçmiş, molekül formülümüze geçmiş oluruz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olur. Elementlerin mol yüzdelerine ihtiyaç duymayız. Zaten molleri verilmiş. Buradan istersen yüzdeleri size verilen basit formülden de bulabilirsiniz. Zaten mol yüzdesi <clears throat> arkadaşlar basit formülde de molekül formülde de aynı olacaktır. Diğer bir soruyla devam edelim. X organik bileşik olmak üzere yanma tepkimesine ilişkin mol zaman grafiği verilmiş. Buna göre X'in basit formülü nedir diyor. Bizim X gibi bir organik bileşiğimiz var. Oksijenle tepkime veriyor. Karbon grafiğe bakacak olursanız karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Buradan hemen harcanan ve oluşan miktarları, yani tepkimede harcanan ve oluşan madde miktarlarını molce bulalım. Bakacak olursak X'ten 0,1 mol harcamışız. Oksijenden 0,7 mol harcamışız. 0,7'den 0'a gelmişiz. Karbondioksitten 0'mışız, 0,6'ya gelmişiz. 0,6 mol oluşmuş. H2O'dan ise 0'dan 0,4'e gelmiş. 0,4 mol oluşmuş. Dolayısıyla buradaki değerlerin hepsini 10 ile çarparsak şurası 1, şurası 7, şurası 6, şurası ise 4 olur. Bu katsayıları yerine yazarsak 6, 4 şeklinde yazarsak, şuraya da 7 yazarsak hemen inceleyelim. 6 çarpı katsayısı 1 karbonun 6 karbon olacak. Oksijen buradan 6 çarpı 2'den 12 oksijen. 4 çarpı 2'den 8 hidrojen. 4 çarpı 1'den 4 oksijen. Dolayısıyla 6 karbonumuz var. 8 hidrojenimiz var. Bu karbonla hidrojenin her ikisi de burada olacak. Yani C6 H8 şeklinde. Oksijenlerimize bakacak olursak 12 oksijen burada, 4 oksijen de burada. Etti 16 oksijen. Burada sadece 14 oksijen kullanılmış. Demek ki 2 tane de burada oksijen olacak. Dolayısıyla buradan molekül formül gibi bir şey elde ettik. Bunun en sade halini bulacak olursak her bir katsayıyı 2'ye bölersek C3H4O şeklinde basit formülümüzü elde etmiş oluruz. Geldik bir diğer soruya. Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan bir organik bileşiğin 2 litresini yakmak için aynı koşullarda 6 litre oksijen gazı kullanılıyormuş. Tepkime sonunda 6 litre su buharı ve 4 litre karbondioksit gazı oluşuyormuş. O halde şöyle bir bileşik yazabiliriz. CX, HY, OZ şeklinde bir bileşiğimiz olsun. Bu oksijenle tepkime verdiğinde karbondioksit ve su oluşacaktır. Buradaki bütün maddelerimiz gaz halinde olduğu için verilen litre değerlerini katsayı olarak kullanmamız mümkün. Dolayısıyla bize 2 litre bileşik verilmiş. 6 litre oksijen, 6 litre su buharı ve 4 litre karbondioksit. Dolayısıyla bu verilen hacimler katsayı olarak yorumlanabilir. Bütün maddelerimiz gaz halinde olduğu için. Buraya 4, buraya 6, buraya 6 yazacak olursak 4 çarpı 1'den 4 karbon elde edeceğiz. <clears throat> Dolayısıyla buradaki x değerimiz 2 olmalı ki 2 çarpı 2'den 4 olsun. Hidrojene bakalım. 6 çarpı 2'den 12 hidrojen. 12 hidrojen elde etmek için bu y değerini 6 yazarız. 6 çarpı 2'den 12 hidrojenimiz olmuş olur. Oksijenlere gelecek olursak 4 çarpı 2'den 8 oksijen. 6 çarpı 1'den 6 oksijen. Buradan 14 oksijenimiz oldu. 6 çarpı 12, 6 çarpı 2'den 12 oksijenimiz de burada. Demek ki buraya 2 oksijen kalacak. Dolayısıyla buraya katsayı olarak 1 yazarsak 1 çarpı önündeki katsayıyla çarptığımızda 2 oksijenimiz olmuş oluyor. Dolayısıyla buradan C2H6O şeklinde molekül formülümüze sahip bileşiği elde etmiş oluyoruz. Bir diğer soruyla devam edelim. Diyor ki organik bir bileşikle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. 0,2 molünün tamamen yanması 1 mol oksijen yanması için 1 mol oksijen gazı gereklidir demiş.
Yanması sonucu eşit molekül sayıda karbondioksit ve su açığa çıkıyor demiş. Şimdi burada bakacak olursak bizim bileşiğimiz arkadaşlar sadece karbon oksijenden oluşuyor olabilir veya özür diliyorum, sadece karbon hidrojenden oluşuyor olabilir veya karbon hidrojen oksijenden oluşuyor olabilir. O zaman 0,2 molünün tamamen yanması için 1 mol oksijen gazı gereklidir demiş. Bakalım. CXHY gibi bir bileşik olduğunu varsayarsak oksijen içermediğini düşünelim mesela. 0,2 molünün tamamen yanması için 1 mol oksijen gerekiyormuş. Dolayısıyla burada arkadaşlar karbondioksit ve su açığa çıksın. Bakacak olursak eşit molekül sayıda karbondioksit ve su açığa çıkıyor demiş. O zaman bakalım. Aslında bunu deneme yanılma yapsak daha kolay olabilir. Kapalı formüllerini yazarak deneme yanılma yapsak bence daha kolay olacak. Böyle bu yoldan ilerlersek biraz daha zorlanacağız. O zaman şuna bakalım. Şunu kapalı formülünü yazacak olursak arkadaşlar. C 1 karbon, 2, 3, 4 karbonumuz var. Oksijenimiz 2, 3, 5, 7, 9 hidrojen var. 2 de oksijen var. Oksijenle yandığında bakalım. <clears throat> Karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Şurayı 4 ile genişletelim. Hidrojenimiz 9, 1, 3, 6, 8'miş. Özür diliyorum. Hemen düzeltiyoruz. 8'miş hidrojenimiz. Dolayısıyla şuranın başına da 4 gelecek. Oksijenlere bakalım. 8 oksijen burada. 4 oksijen burada. 12 oksijen oldu. 12 oksijen ise ikisi burada. 5'i de burada olacak. O zaman 0,2 molünün tamamen yanması için 1 mol oksijen gazı gereklidir diyor. 1'e 5 ise 5 katı ise 0,2'ye yine 5 katı 1 mol olacaktır. Dolayısıyla bunu sağlıyor. Eşit molekül sayıda karbondioksit ve H2O açığa çıkartıyor. Evet. Bunu da sağladığı için birinci yargı doğru. İkinciye bakalım arkadaşlar. C 3 tane karbonumuz var. C3H8 oldu. Oksijenle tepkimeye girdiğinde karbondioksit ve su açığa çıkartacak. 3 karbonumuz var. Buraya 3 yazdık. 8 hidrojenimiz var. Buraya 4 yazarsak 8 hidrojenimiz oldu. Oksijenlere bakalım. 3 çarpı 2'den 6 oksijen. 4 çarpı 1'den 4 oksijen. 10 etti. Burası 5. Burası arkadaşlar 1'e 5 oranı. Evet uyuyor. 0,2'ye 0,1 yani 1'e 5 oranı. Ama şurada molekül sayıları farklı olduğu için bu gitti. Son olarak en alttakine bakalım.
1 karbon, 2, 3, 4 karbonumuz var. Hidrojene bakalım. 3, 4, 7, 8. Oksijenimiz de 2 arkadaşlar. Dolayısıyla az önceki formülle aynı olacağı için burada arkadaşlar yine sağlayacak. Bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olmuş oluyor. Bir diğer soruya devam edelim. Bir organik bileşiğin 18,8 gramı tam olarak yakıldığında 1,2 mol karbondioksit ve 10,8 gram H2O gazı açığa çıkmaktadır. Buna göre bu organik bileşiğin basit formülü hangisine doğru olarak verilmiştir? O zaman organik bileşiğimizi belirlemek için başlayalım. Organik bileşiğimiz CHO içerebilir veyahut değerli arkadaşlarım sadece karbon ve hidrojen içerebilir. Biz deneyelim. Karbon, hidrojen ve oksijen içerdiğini varsayalım. Oksijenle tepkime verdiğinde karbondioksit ve su açığa çıkacaktır. Burada 1,2 mol karbondioksit, 10,8 gram H2O'ymuş. H2O'nun MA'sı arkadaşlar 18 gramdır. Buradan 18'e bölerseniz 0,6 mol elde etmiş oluyorsunuz. Şurası da 0,6 mol. Burası da 18,8 gram. Dolayısıyla devam edecek olursak her bir sayıyı arkadaşlar <clears throat> 10 ile çarpacak olursak virgüllerden kurtulmak için şurası 188 gram, şurası 12 mol, şurası da 6 mol olarak bulunmuş oldu. Her biri 2'ye bölünüyor. Biraz daha aslında neyse buradan böyle devam edelim. Şurası 12 olursa arkadaşlar, şurası 6 olursa 12 karbonumuz olacak. Dolayısıyla şuradaki karbonumuz 12 olarak bulunmuş olsun. Hidrojenimiz yine 12 olacak. H12. Oksijenlerimize bakalım. 2 çarpı 12'den 24 oksijen. 6 çarpı 1'den 6 oksijen. Yani toplam 30 oksijenimiz olmuş oluyor. Bunun bir kısmı burada harcanacak, bir kısmı burada olacak ama ne olduğunu bilemiyoruz. O zaman oksijene Z dersek <clears throat> 12 karbon, 12 hidrojen ve arkadaşlarım Z çarpı 16 diyelim eşittir 188. Burada 12 karbon 144 gram eder. 12 ile çarparsanız burası 12 eder. Burası da Z çarpı 16. 144 artı 12 156 olacaktır.
156 artı 16Z eşittir 188. 156'yı diğer tarafa atarsanız 32 elde edeceksiniz. Dolayısıyla 16Z eşittir 32. Z buradan 2 çıkacaktır. Yani formülümüz şuna döndü. C12, H12, O2'ye döndü. Bunun basit formülünü sorduğu için her bir sayıyı 2'ye bölerseniz C6, H6, O şeklinde bir bileşik elde edersiniz ki o da. Evet, 6. sorumuza devam ediyoruz. Genel formülü CN, CN, H2N, O2 olan bir organik bileşiğin 4.4 gramını, bu 4.4 grammış, tamamen yakmak için 8 gram oksijen gazı gerekiyormuş. Buna göre bileşiğin molekül formülü aşağıdakilerin hangisinin doğru verilmiştir de, diyor bize. <clears throat> Şimdi şöyle bakalım. Katsayıları denkleştirelim öncelikle. N karbon varsa N karbon oluşacak. 2N hidrojen varsa buraya da N verirsek 2N hidrojen olacak. Oksijenlere bakalım. N çarpı 2'den 2N oksijen. N çarpı 1'den 3N oksijen. Burası 3N ise burada arkadaşlar 2 oksijenimiz vardı. O zaman şuraya 3N eksi 2 kaldı. Katsayı 2 olduğu için bölü 2 dememiz gerekiyor. Yani katsayı 1 iken 3N eksi 2 bölü 2 mol oksijenimiz varmış arkadaşlar. Dolayısıyla buradan devam edecek olursak 1 mol CN H2N O2'miz MA'sı kaçtır? Önce onu bulalım. 12 çarpı N olacak. 2N çarpı 1, 2 çarpı 16, yani 14N artı 32 gibi bir şey çıktı. Yani 14N artı 32 gram varken elimde, yani bunun katsayısı 1'di. Bizim mol sayımız 3N eksi 2 bölü 2'ymiş. Elimde 4.4 gram var iken kütlem 8 grammış. 8 bölü MA'sı oksijenin 16 idi. 16 çarpı 2'den 32, yani 1 bölü 4 0,25 Molmuş. 0,25 mol varmış elimde. Yani 0,25 mol oksijen varken benim bileşiğim 4,4 grammış. Yani 4,4 gramı yakmak için 0,25 mol oksijen gerekiyormuş. 14N artı 32 gram yani 1 mol CnH2nO2'yi yakmak için ise 3N eksi 2 bölü 2 mol oksijen gerekiyormuş. Buradan ne yapacağız? İçler dışlar yapmamız lazım. Hemen deneyelim. 14N artı 32. Şu 0,25. Şunları içler dışlar yapıyoruz. 0,25 1 bölü 4'tür. Şurayı 1 bölü 4 ile çarpmış olalım. 4,4 çarpı 3n eksi 2 bölü 2. Buradan denemekte fayda var diye düşünüyorum. 1 verirsek ne olur? 2 verirsek ne olur? Çünkü işlemi uzun uzun yapmak çok zor. N'e 1 verirsek 14 artı 32'den arkadaşlar 46 oluyor. 46 bölü 4 oldu. N'e 1 verirsek 4,4 bölü 2 oluyor. Buradan çıkmadı. N'e 2 versek 28, 32 daha 60 oluyor. 60 bölü 4 4,4. N'e 2 verirsek 6, 4 bölü 2 oluyor. Yine sağlamadı. Başka bir yol mu izlesek acaba? Böyle çok uzun çıkacağı benzer. Madem işlemi yapalım arkadaşlar. Buradan neticeyi elde edemedik. 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 2. 7n artı 16, 4.4 çarpı 3n, 12'nin ikisi elde var 1. 13,2n eksi 8,8 oldu. Buradan 8,8'i buraya atarsak 24,8 eşittir. 7n de bu tarafa atarsak 6,2n olmuş oldu. Bu da bunun 4 katı mı acaba? Sanıyorum 4 katı olmuş oldu. N eşittir 4. O zaman n eşittir 4 ise C4 H8 O2 gibi bir bileşik formülümüz oluşmuş oluyor. <clears throat> Bir diğer soruya bakalım. Bir organik bileşiğin 5.9 gramının 24 gramı karbon, 0,3 gramı hidrojen ve geri kalan kısmı ise oksijenmiş. O zaman bulalım. 5,9 eksi 2,4 eksi 0,3. Buradan 2,7 çıkıyor. 2,7 çıkartırsak 3,2 gram da oksijen bulduk.
O zaman hemen bakalım. Karbon, hidrojen, oksijenimiz var. Basit formülünü bulabiliriz buradan. Karbonumuz 2,4 gramdı. Hidrojenimiz arkadaşlar 0,3 gramdı. Geri kalan kısmı 3,2 gramı da oksijendi. Bunu 12'ye bölelim. Bunu 1'e bölelim. Bunu da 16 yani atom kütlelerine bölüyoruz. C02, H03, O02. Buradan ne yaparsınız? 10'la çarparsınız. C2, H3, O2 gibi bir basit formül elde etmiş olursunuz. Bunun 0,1 molünde 0,4 Na tane karbon atomu varmış. O zaman 1 molünde 4 Na tane karbon varsa o zaman bakın burada 1 molünde 2 Na tane karbon var. Demek ki bunu 2 ile çarpmamız gerekiyor ki C4, H6, O4 şeklinde bileşiğimizi elde edelim. Buradan bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu videodaki sorularımızın da sonuna geldik. Bir sonraki videoda doğada karbon videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın.